Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta on dokuz mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı çörek tarifim var. Onu yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. bir su bardağı ılık sütüm var. bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta sarısı, üzerine beyaz beyazını içine koyacağım. Hamuru içinde altı su bardağı unum var. Suyumuzu, mayamızı katmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki yüz milimlik bardaklardan kullandım. Herkesin evinde olanlardan. Ilık suyumuzu da ilave ediyorum. Sütümüzü de ilave ediyorum. Yağımızı, yumurta sarısını, beyazını üzerine katacağım. Tuzum ve şekerim. Unumuzu da ilave edelim. Ununuzu kendinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, ele yapışmayan hamur oldu. altı su bardağı un kullandım ben. Ununuza göre de kullanabilirsiniz. Yarım saat dinlendireceğim hamurumu. Arkadaşlar, hamurumuzun iç malzemesini hazırlayalım. iki yüz elli gram haşhaşım var. Bir çay bardağı sıvı yağ. Yarım çay bardağı ceviz kullanıyorum ben. İsteğe bağlı. Bir yemek kaşığı da toz şeker kullanıyorum. İsterseniz koymayabilirsiniz de arkadaşlar. Hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Yarım saat dinlendirdim ben. Tezgahımızı silelim. Hamurumuzu açmaya başlayalım. Tezgahımızın üstüne ben bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Hamurumuzu biraz elimizle açıyoruz arkadaşlar. Ben merdaneyle açacağım. Merdaneniz yoksa oklavayla da açabilirsiniz. Arkadaşlar, hamurumuzu açtık her tarafını eşit bir şekilde. İç malzemesini de içine döküyorum. Arkadaşlar, harcımızı da içine sürdüm. Eşit bir şekilde rulo şeklinde yapıyoruz.
Asılarak yapıyorum. Kalın olmayacak arkadaşlar. Üzeri kat kat olduğu için. Rulo yaptım arkadaşlar. Ben büyük olduğu için ortadan ikiye kestim. Biraz daha açıyoruz. Kendinize göre ayarlayıp kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde iki parmak ölçüsünde kestim. Tepsimi de yerleştiriyorum. Böyle şeklinde arkadaşlar. Arkadaşlar benim hamurumdan bir tepsi, bir de küçük bir tepsim çıktı. on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Ondan sonra fırınıma götüreceğim. Üzerlerini kapatıp kabarmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar hamurlarım da kabardı. Üzerine yumurta sürüyorum. Yumurtalarını sürdüm arkadaşlar. yüz seksen derecede altı üstü bir beş tane pişireceğiz. Arkadaşlar çöreklerim pişti. Altı da üstü de böyle kızardı. Arkadaşlar yirmi beş dakikada pişti benim fırınımda. Kendi fırınınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyetler olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.